Keşke daha önce keşfetseydim dediğim bir araçla karşınızdayım. Bu aracı görür görmez sizlerle paylaşmak için sabırsızlandım. Hatta dayanamayıp geçtiğimiz hafta yaptığım canlı yayında oraya katılanlarla bu aracı paylaştım. Şimdi siz bu videoyu niye izliyorsunuz? Çünkü YouTube'dan para kazanmak istiyorsunuz. Peki YouTube'dan para kazanabilmek için yapmamız gereken ilk şey ne? Niş bulmak. Bakın, YouTube'da milyonlarca kanal var. Herkes içerik üretiyor ve her gün binlerce kanal açılıyor. Ama başarılı olanlarla olamayanları ayıran en temel şey doğru nişi bulabilmek. Özellikle Shorts tarafında niş nasıl bulunur, viral Shorts nasıl yapılır detaylı bir şekilde anlatmıştım. Gizli sekmeden YouTube'a giriyoruz, Shorts sekmesine tıklıyoruz. Beğendiğimiz Shorts'ların kanallarını inceliyoruz vesaire vesaire. Eğer bunu merak ediyorsanız linkini açıklamaya sizler için bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Peki ya uzun video kanalı için nişi nasıl bulacağız? Ya benim gibi sizlere yeni niş fikirleri anlatan kanalları takip edeceksiniz ve onların benzerlerini deneyip yanılacaksınız ya da kendi tahminlerinizle araştırmalarınıza devam edeceksiniz. Ancak bu iş tahminli olmaz. Sadece zaman kaybedersiniz. Bize sağlam veriye dayalı somut analizler lazım. İşte bu noktada size heyecanla anlatmak istediğim araç devreye giriyor. Ama tabii ki öncesinde videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın hatırlatmasını yapmak istiyorum. Hazır mısınız? Aracı açıklıyorum. Aracımızın adı NexLev. NexLev tam anlamıyla bir YouTube niş bulucu. Evet, keşke daha önce keşfetseydim dediğim araç bu. Çünkü ben de bu yola girdiğimde sizler gibi farklı kanalları inceledim, rakip analizleri yaptım, haftalarca farklı nişler araştırdım. Ancak bu araç bunların hepsini dakikalar içerisinde bizim yerimizde yapıyor. Hatta aylarımı harcasam bile hayatta karşılaşamayacağım kanalları şak diye önüme getiriyor. NexLev'in Chrome eklentisi de var. Aynı zamanda Discord üzerinden bir ekip kurup o kanalı bir ekiple büyütme şansı da veriyor NexLev sizlere. Tabii ben böyle anlatınca reklam videosu gibi göründüğünün farkındayım ama ekranları gösterince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Lafı fazla uzatmadan ekranlar üzerinden devam edeceğim. Şimdi öncelikle Niche Finder'a bakalım istiyorum. Sonrasında bir eklentiyi de göstereyim, Chrome eklentisini. Şimdi hemen sol menüden Niche Finder'a tıkladım. Öncelikle genel bir sayfa sizleri karşılayacak. Hangi keywordler mesela trendmiş? yedi gün içerisinde bunu değiştirebiliyorsunuz. otuz güne doksan güne kadar çıkartabiliyorsunuz. Popüler kategoriler hangileriymiş? Bunların çok fazla değişeceğini düşünmüyorum ama burada bir popülerlik değişimi söz konusu. Sonrasında mesela oradaki popüler kanallara tıkladığınızda size ayrı bir sayfaya atıyor. Hemen mesela sol menüde değiştir. Long Form Channels'a giriş yaptı. Yani uzun formatta bir kanal açacaksanız, niş araştırıyorsanız doğrudan sizi ilgili bölüme attı zaten. Ama bir geri gideceğim. Mesela Niche Finder'a geliyorum. Zaten şurada bir Channels kısmı var. Kanallar. Hangi kategoride kanal açacaksınız? Yani Shorts kanalı mı açacaksınız? Uzun formatta mı kanal açacaksınız? Doğrudan buraya tıklayarak o alana ulaşabilirsiniz. Ama ben uzun formata odaklanacağım bu videoda. Şimdi arayüzü görüyorsunuz. Yukarıda çeşitli filtreler var. İsterseniz burada sizin bir hobiniz varsa ya da radarınıza düşen bir keyword varsa ya da kanal varsa bunu burada bulabilirsiniz. Aynı zamanda mesela buradaki işte tarihlerini, görüntülenme sayısını ya da işte abone sayısı, bunları dikkate alarak çeşitli filtreler uygulayıp buradaki kanalları da süzebilirsiniz. Şu anda bütün kanalları gösteriyor bana. Ben diyorum ki videonun görüntülenmesi elli binin altında olanlar. Buna tıklayabilirim. Ya da viral belgesel tadındaki kanalları getir bana diyorum. Mesela Low Quality Channels diyorum. Tıklıyorum. Burada bana böyle kalitesiz, bunu nasıl buluyor bilmiyorum. E, kalitesinin düşük olduğu. Mesela gidip şeye de bakarız bu arada. Kanalın kendine de bakarız. Oradan extension'ı da göstermiş olurum sizlere. Mesela Elon Musk'ın fan kanalı varmış. Ama şuna da dikkat edin. Bakın şurada dolar işareti kırmızı. Bu kanal henüz para kazanmıyor anlamını taşıyor. Buna da dikkat edebilirsiniz. Sonuçta bize para kazandıracak bir kanal lazım. Mesela hayvanların işte anları, Animal Moments diye bir kanal var. altı yüz seksen beş bin abonesi var. iki yüz elli videoyla buna ulaşmış. Şurada da mesela yaratıcılıkla ilgili bir bölüm var. Outlier dediği. Hani çok aşırı uç noktalarda bir konu mu bu? Yani çok dar bir niş arıyorsanız bunun mesela kırmızı değil de daha böyle yeşile yakın olmasını beklemeniz gerekiyor. Bunların hepsini filtreleyebiliyorsunuz bu arada. Tabii buradaki şey de mesela iki yıl önce yayınlamış. Bize daha yakın dönemde bir şeyler lazım. Ona göre yukarıdaki filtreleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Filtreleri kaldırabilirsiniz. Şimdi ben burada izlenmeye göre bir filtre uygulayacağım. Doğrudan buraya tıkladığımda burada en azdan en yukarıya doğru bir sıralama gerçekleştirdi benim için. Ama şuradaki filtreyi görüyor musunuz hemen sağ taraftaki? Bunu açtım. Mesela aşağıda şey var. Metrikleri sıralamış. Bana diyor ki ortalama izlenmesi, videoların izlenmesi mesela altı yüz altmışta bir milyon olsun. İşte yükleme sayısını seçebiliyorsunuz. Yani kanalda kaç tane video var bunu seçebiliyorsunuz. Bir de First Upload Date var. Bakın bu çok önemli. Şimdi bana on senelik kanal gerekmiyor. YouTube otomasyonu yapacaksam daha yakın dönemli atıyorum. iki bin yirmi beşte açılmış olsun kanal ve yani çok az sayıda işte on tane ya da yirmi tane videoyla bu izlenmelere ulaşmış olsun. Niş dediğimiz şey budur. Yani bu işten para kazanacaksak hızlı bir şekilde gerçekten e, hızlı bir şekilde de kanalımızın büyüme potansiyelinin olması lazım. Şimdi diyelim ki hadi son üç ay olsun. Son üç ay seçtim. Yukarıda mesela işte çocuklar için mi içerik, para kazanması açık mı değil mi? Bunu açık yapalım. Sonrasında da filtreyi uygula diyorum. Bakın bana üç tane videoyla ortalama videosu yedi yüz bin diyelim. yedi yüz bin görüntülenme alan bir kanalı getirdi ve bu kanal para kazanması açık. Şimdi üç video ile bunu yapmış. Hemen gelin kanalı bir de inceleyelim. Chrome Eklentisi neleri gösteriyor bir de onu görelim. Şimdi kanal videosuna tıklayabilirim ya da kanala tıklayabilirim direkt. Hiç fark etmez. Her ikisinde de beni YouTube'a atacak. Kanalımız bu. Ben de tabii ki eklenti kurulu olduğu için hemen bu kanal para kazanması açık diyor. Analiz bölümü var. İşte buradaki bölümlerden tıklayıp istediğim analizleri yaptırabiliyorum. Şimdi kanalda Similar Channels diye bir alan var ya da Analytics var. Şimdi Analytics'e tıkladığımızda hemen yüklemeye başlıyor. Burada neleri göreceğiz? Bu arada bu alanların açılması için Reveal butonuna tıklamanız gerekiyor. yirmi sekiz günlük geliri altı yüz seksen yedi dolar civarıymış. Bu arada ben kendi kanalımla karşılaştırdım. Tahminleri başarılı. Sonrasında görüntülenmeleri var. Bunu zaten panelde görmüştük bu rakamları. Bu arada YouTube otomasyonu yapacaksanız ve bunun için bir niş arıyorsanız bin gösterim başına ödediği para da iyi olması gerekiyor. iki nokta beş dolar. Zaten burada düşük olarak da bunu sınıflandırmış. Ve burada diğer detayları var. İşte tarih kanalı, görüntülenmesi. Mesela Shorts yok bu kanalda. Bu da uyguladığı bir taktik olabilir. Kanalları incelerken buna da bakarsınız. Shorts var mı yok mu? Shorts da desteklemiş mi kanalını gibi. Bunun dışında nerelerden izlenme aldığını görebilirsiniz. Amerika yüzde elli iki gibi bir ortalama vermiş. Sonrasında işte izleyenlerin yaş ortalaması. Bu da çok önemli. Mesela işte elli yaş, altmış yaş üstüyse belki burada şeyi görmek de güzel olabilirdi. İzleyenler nerede? Telefonda mı? T V'de mi? Bu da güzel bir metrik olabilirdi. Buradan NexLev <laughs> geliştiricilerine sesleniyorum. Şimdi tekrardan siteye geri dönüş yapıyorum. Burada sizlere bir de yapay zeka önerilerini göstermek istiyorum. Yine tıkladım A I Recommendation kısmına. Burada aratma da yapabiliyorum. Bunun dışında e, yaratıcılığı yüksek olsun ki çok fazla bu alanda kanal olmasınız diyorsanız şu kısmı da kullanabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Outliers dediğimiz kısmı. Şimdi ben burada bir aratma yapacağım. Tekrardan All Niche'e geri dönüş yapıyorum. Çünkü seçimlerim çok dar olacağı için hani sonuç çıkartmama ihtimali var. Yapay zeka anlattığım için belki yapay zeka ile oluşturulmuş hikayelere bakabiliriz. Şimdi keyword'üm A I Stories, yani yapay zeka ile oluşturulmuş hikayeler. Tabii stories kelimesinden de yakaladı burada kanal isimlerini vesaire. Arka planda tabii ki nasıl çalışıyor filtreleri bunu bilmiyoruz. Ama bizim için önemli olan kanal yeni mi? Yeni olup az videoyla büyük bir başarı elde etmiş mi? O kanal tarafında fazla rekabet ve rakip var mı? Şimdi ilk kanalın en popüler videoları bir yıllık. O zaman ne yapıyorum? Ben yukarıdan bir süzeyim. Bana altı aylık kanalları göstersin. Hemen ve para kazanması açık olsun. Filtreliyorum. Hem keyword'üm var burada, hem A I Stories olanları aratıyor, hem de son altı aylık kanalları aratıyor. Yani ilk yüklemesi altı aya kadar olan kanalları çıkartıyor. Bakın burada altı bin aboneli, her videosu sekiz bin civarında izlenen bir kanal var. Mesela iki yüz on dokuz tane video yüklemiş. Bu biraz fazla geldi bana. Video kısıtı da koyalım bu arada. Hemen filtreler bölümüne geliyorum.
Yüklemeler kısmında mesela on iki ile elli beş arası iyi altı ayda. Filtreyi uygula dedim. Mesela bu güzel. kırk sekiz videoyla ortalama altmış sekiz bin görüntülenme, bir nokta iki milyon görüntülenmesi olan dört aylık bir kanal var. Hemen kanalı inceleyelim. Benim bir hoşuma gitti. Bir videoya tıklıyorum. Hemen ayrı bir sek- sekmede açtı benim için. Bakın yapay zeka ile oluşturulmuş, muhtemelen Leonardo ile oluşturulmuş görseller ve video da değil bunlar, yani hani zoom in, zoom out yapılan çalışmalar. CapCut'ta çok rahat filtrelerle bu videoyu yapabilirsiniz. Hatta anlatmıştım da gerçek hayat hikayelerini ben de işlemiştim niş olarak. Onu da eklerim açıklamaya. Burada yaptığı tek şey fotoğrafları doğru bir şekilde hikayenin akışına göre yerleştirmiş. Para kazanması açık mıydı? Ona bakalım öncelikle. Evet, para kazanması açıkmış. Zaten filtrelerimizde de seçmiştik diye hatırlıyorum. Hemen bakayım. Evet. Şimdi kanala bir gelelim. Benzer kanalları göstermek istiyorum size. Yani tamam, bir niş bulduk NexLev'den ama benzer kanallar ne kadar? Diyelim ki bu nişte binlerce kanal açılmış. O zaman sizin için rekabet fazla olacaktır. Yani rekabetin de çok fazla olmadığı bir alana girmekte fayda var. Şimdi hemen bakıyorum. Bu kanala benzer kanalları önüme getirdi hemen. Böyle bunları tek tek buradan inceleyebilirsiniz. İşte en son ne zaman video yüklemiş, bir ayda kaç adet video yüklemiş, mesela yirmi bir adet, ortalaması bayağı yüksek bu kanalın gibi gibi. Bu şekilde kanallara gidip bakabilirsiniz. Kazançlarına bakabilirsiniz ve kendinize uygun nişi, tabii ki kazandıracak nişi çok rahat bir şekilde seçebilirsiniz. Şimdi uzun videoda bu işi yapmak çok meşakkatli YouTube'da. Ama NexLev artık bunu da çözdü. Hiç keşfedilmemiş bir videoyla milyonlar izlenmiş ve deli abone kazanmış kanallar var. Hatta bakalım, bulalım. Hemen geldim, filtremi sildim. Yani keyword'ümü sildim. Şimdi diyeceğim ki burada bir ile on iki diyeceğim. Ee, bir milyon iki milyon filtresini koyacağım. Şimdi burada bir yıl olarak seçeyim. Biraz genişleteyim zaman aralığını. Uygula dedim. Bakın dokuz videoyla ortalama video görüntülenmesi bir nokta dört milyon. Kanalda bu. Yani yapay zeka kısmıyla bu işi yapmak, filtreleri kullanarak hangi kanalın ne kadar izlendiğini bulmak. Bakın bir tane daha niş size. üç videoyla otuz sekiz bin abone yapmış ve ortalama izlenmesi bir nokta bir milyon. İlgi çekici thumbnail'lar. Tabii ki nişi bulmak da başlangıcı, yüzde ellisi diyelim hadi bu işin, ama sonrasında onu ne yapacağız? Güzel bir içerikle, thumbnail'la daha izlenebilir hale getirmemiz gerekiyor. Bunları hep anlatıyoruz zaten. Ama bakın size bir niş, bilmiyorum bu nişi başka bir yerde gördünüz mü? Ben, ben yurt dışını çok yakından takip eden biri olarak bu nişi daha anlatanı görmedim. Diyelim ki burada bir fikri beğendiniz. Kendinize bir koleksiyon oluşturabilirsiniz. Sonradan tekrardan dönüp bakmak için. Burada hemen görüyorsunuz zaten bu Save anlamını taşıyor. Buraya kendiniz için notlar da düşebilirsiniz. Ve sonrasında kendinize bir klasör oluşturup burada topladığınız niş fikirlerini en sonunda karar vermek için tekrardan kullanabilirsiniz. Bunun dışında Channel Tracker var. Burada hemen bir mesela kendi kanalımı yazıp aratmaya çalışayım. Tıklayalım. Benim kanalımı analiz etmeye başlayacak. Kanalın verileri daha sonra, yani şimdi tracker etmeye başladığım için daha sonra buraya yansıyacak. Yani bu alanda da radarınıza giren kanallar varsa buraya ekleyip takip edebilirsiniz bilgilerini. Ya da dediğim gibi sizin rakipleriniz varsa, şu anda mevcut bir kanalınız var diyelim. Onlar neler yapıyor daha yakından takip etmek için bu alana ekleyebilirsiniz. Şu anda benim kanalımın datası her ne kadar yansımasa da zaten Chrome eklentisi açık olduğu için gidip ben kendi kanalımın verilerine eklenti üzerinden de bakabiliyorum. Hem eklentiyi hem bu Niche Finder'ı kullanabilmek için de Pro hesabınızın olması gerekiyor NexLev'de. Hemen hızlıca fiyatlarını size bir göstereyim. Evet, hemen bakalım. üç farklı paket var. İlk paketinde sadece Chrome uzantısı var. Chrome eklentisini kurabiliyorsunuz. Aylık yüz seksen dokuz T L. Bunun dışında farklı özelliklerine de odaklanabiliyorsunuz tabii. Discord topluluğuna katılabiliyorsunuz. Bu arada V P N üzerinden Discord'a rahatlıkla bağlanabilirsiniz. Orada kendinize belki işte video düzenlemeyi bilmiyorsunuz, işte thumbnail yapmayı bilmiyorsunuz. Orada bir ekip kurabilirsiniz. Ve belki sadece tek bir nişi değil de birkaç nişi bir ekip olarak çok rahat bir şekilde yönetebilirsiniz. Bunun dışında ikinci paketi aylık altı yüz on altı T L. Burada hem uzantıya hem de Niche Finder'ın tüm özelliklerine erişebiliyorsunuz. Eğer bir kursa ihtiyacınız varsa bunun için ayrı bir paketi de var. Onu da değerlendirebilirsiniz isterseniz. Şimdi gelelim NexLev'in artılarına ve eksilerine. Öncelikle artılarından bahsedeceğim. Benim için en önemli tarafı dataya dayalı bir şekilde kanalları analiz edebiliyor olmamız. Yani öyle farazi bir şekilde ay bu kanal tutmuş, bu kanal şu, ortalama şu kadar kazanıyormuş gibi değil de gerçekten hangisi popüler, ne zaman yayına alınmış, bunların, bu dataların hepsini tek bir ekranda süzüp benim önüme getiriyor olması ve benim zamanımı daha düzgün bir şekilde kullanmama yardımcı olması. Benim için artı en büyük özelliği bu. Ve tabii ki bunu uzun video kanalları için yapabiliyor olması da büyük bir artı. Eksi yönlerine gelecek olursam ücretsiz değil. Ancak gördüğünüz rakamları yüz seksen dokuz lira, altı yüz lira gibi rakamlar. Size milyonlarca kazandırabilecek kanalı bulmanız için yardımcı olacak bir araçtan bahsediyorum. Bence bu tool'u kurcalamaya değer rakamlar. İkincisi Türkçe aratmalarda sonuç vermiyor. Uzantı üzerinden de mesela ben kendi kanalımın üzerinde test ettiğimde benzer kanalları getir dediğimde yabancı olarak rakip olabilecek kanalları önüme getirdi. Bu bir eksi mi? Bence değil. E, tabii ki ilerleyen zamanlarda farklı dilleri destekleyecektir. Ama şu anda zaten Türkiye'de YouTube otomasyonu yapacaksanız yabancı bir dilde yapmanız gerekiyor. E, bunun da en kolay yolu İngilizce olduğu için bu sonuçlar bizim için yeterli.
Bu arada şunu da altını çizmek istiyorum. NexLev bir analiz aracı. Size kesinlikle işte bu kanal fikrini uygularsan şu kadar kazanırsın gibi vaatlerde bulunmuyor. Kimse bulunamaz bu arada. Bulunmamalı. Ancak dataları doğru analiz ederseniz, doğru nişi seçerseniz burada nokta atışı kanallar yapabilirsiniz. Yani kısacası niş bulma, yani işin yüzde ellilik kısmını bizim yerimize halletmiş oluyor. Ama tabii ki ondan sonraki kısım için de Discord topluluğundan faydalanmamız için bir olanak da tanıyor. Evet, size en azından Türkiye'de benden başkası anlatmaz dediğim araç Nexlev'di. Pro hesabım üzerinden sizlere Nexlev'in tüm özelliklerini olabildiğince göstermeye çalıştım. Umarım bu araç sayesinde size gerçekten kazandıracak nişi kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Sizler için açıklamaya bıraktığım linkten gidip incelerseniz Affiliate'den bana da kazandırabilirsiniz. Bu arada videoyu kapatmadan şunu da sormak istiyorum. Nexlev'de sizleri benim kadar heyecanlandırdı mı? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.